Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Metal bulaşıklık 220 lira olacak fiyatı.
Şarjlı süpürge 4000 liralık fiyatı var. Silikon bulaşık matı 39,50 adet fiyatı.
Çöp kovası 4 litrelik bir ürün, fiyatı 150 lira olacak.
Arnica blender seti 1200 liralık fiyatı var.
Ahşap kaykay 400 liralık adet fiyatı var. Cam kurabiyelik 200 liralık fiyatı var.
Çift kişilik crinkle yorgan 560 lira. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira.
Emaye közmatik 60 lira olacak fiyatı. Dart seti geliyor 240 lira fiyatı. Top atan oyuncak 250 lira fiyatı. Balık figürlü sıvı sabunluk 100 lira. Tekli ayakkabı rampası 17,50 fiyatı. Gece lambası çeşitleri adet fiyatı 80 lira. Kadın ayakkabı kutusu 37,50 fiyatı.
Oval tepsi 220 lira fiyatı.
Tıraş makinesi 350 lira fiyatı. Balık figürlü fırçalık 100 lira. Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün. Masa saati çeşitleri adet fiyatı 180 lira. Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı 120 lira. Kapı arkası askılık fiyatı 100 lira. Saklama kabı 39 lira adet fiyatı.
Şef bıçağı 19 cm 230 lira.
Çift kişilik nevresim seti 470 lira. Yastık kılıfı ikili set fiyatı 60 lira. Fermuarlı sütyen filesi 34,50'lik fiyatı olacak. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak 75 liralık fiyatı var. 22 santimetrelik karnıyarık tenceresi 250 lira fiyatı. Elektrikli bisiklet 2 yıl garantili 40 bin liralık fiyatı olacak. Saplı bölmeli düzenleyici sepet 39,50'lik fiyatı olacak.
Kulplu badya seti 47,50 fiyatı olacak, üçlü set fiyatı.
Çiçek desen kayık tabak 20 santimetre adet fiyatı 30 lira. Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı.
3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Airfry cam yağ spreyi 200 ml kapasiteli 80 lira fiyatı.
Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 180 liralık fiyatı var bu ürünün. Saban'dan askı seti 5'li set 32,50 fiyatı.
3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira.
Tek fiyat fırça çeşitleri 19.50'lik adet fiyatı olacak. Banyo seti geliyor altılı set fiyatı 550 lira.
Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 24 lira bu ürünün.
32 santimetrelik emaye tepsi fiyatı 75 lira. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından 55 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor, 2 yıl garantili 250 liralık fiyatı var.
Relax çelik termos 350 lira olacak fiyatı. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı.
Organizer çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 34.50 bu ürünlerin.
Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak.
500 cc'lik kavanoz geliyor. Adet fiyatı 50 lira olacak. Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar.
Kumtel 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2100 lira.
Mouse ve mousepad ikili bir ürün 160 liralık fiyatı olacak.
Hisar Optima'dan altılı yemek kaşığı seti 220 liralık fiyatı var. Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar, 110 lira olacak fiyatı. Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı 27.50 olacak fiyatı. IceMax'ten buz aküsü 350 mililitrelik adet fiyatı 15 lira. Zincirli telefon çantası 169 liralık fiyatı var. Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 60 lira olacak.
Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 250 lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası 160 lira adet fiyatı.
Airfry cam yağ spreyi 200 mililitrelik 90 liralık fiyatı var.
32 santimetrelik kapaklı kavurma sacı 300 liralık fiyatı var.
Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 39.50. 53 santimetre askı rayı geliyor 130 lira fiyatı, 6 kancalı bir ürün.
Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm 580 lira.
Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti 180 liralık fiyatı olacak.
16 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili, farklı renkleri mevcut 2500 lira.
Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler, set fiyatı 58 lira.
Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar, 34 liralık fiyatı olacak.
Yedek paspas ucu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 26,50.
Tek fiyat plastik ürünler. Her bir ürün 16 liralık fiyatı var.
Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı 150 lira.
Çift kişilik battaniye 180-220 cm ebatlarında 220 lira.
Bisküvi kapaklı saklama kabı farklı renk seçenekleri mevcut. İkili fiyatı 55 lira.
Rakle altın rimli su bardağı üçlü 120 lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 160 lira.
Kadın kemer geliyor 105 cm arkadaşlar, bu ürün 85 lira. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti 180 liralık fiyatı var. Desenli seramik pizza tabağı 31 santimetrelik 110 lira olacak.
Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 350 lira.
Kaşıklık geliyor, 43 liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün.
Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı 21,50 olacak. Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 100 lira.
Kaşmir halı 120'ye 180 cm 770 lira.
Masa örtüsü çeşitleri geliyor, farklı renklerde 90 liralık adet fiyatı olacak.
Kütahya porselen rolyefli fincan takımı 12 parça 280 lira.
Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, 20 lira adet fiyatı var. Maxi süzgeç adet fiyatı 43 lira olacak, farklı renk seçenekleri mevcut.
Güral porselen altın file rölyefli 48 parça yemek takımı 2350 lira.
Baskılı minder geliyor 40'a 40 cm, 49,50 olacak fiyatı. Çift cidarlı kupa 100 mililitrelik bir ürün 80 liralık fiyatı olacak. Matara geliyor farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı 85 lira olacak. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor, adet fiyatı 290 lira.
Yumak çeşitleri üçlü ürünler set fiyatı 68 lira. RKS katlanabilir elektrikli bisiklet 19.000 lira fiyatı.
Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 34,50. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.